Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim Recep'ciğim, sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Bugün Emeviler, Abbasiler işliyoruz.
Ve Abbasiler. Evet.
Sizdeyiz.
Biliyorsun bir önceki videoda Hazreti Muhammed devrini gördük. Sonra da dört halife devrini gördük.
Dört halife.
Bu dört halife devrinin sonunda, yani Hazreti Osman ve Ali devrinin devirlerinde bir iç karışıklıktan bahsettik.
Bas, en son o olmuştu.
Bu iç karışıklıklardaki ana olay şuydu. Yani Ümeyye oğulları diye bir grup var. Emeviler dediğimiz. Onlar mesela Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımak istemediler. Halifeliği onun hakkı olmadığını falan iddia ettiler. Sonra buradan bir iç savaş çıktı. Hazreti Ali şehit edildi. Sonrasında dört halife devri bitti ve bu Ümeyye oğulları denen, yani Emevi ailesi e, bir devlet kurdu. Bunun adı Emeviler Devleti.
Emeviler.
Ha, şimdi bak, bu Emeviler aslında Muaviye, yani bu Emevilerin kurucusu Muaviye denen halife önceden Şam'da valiydi zaten. Dolayısıyla devleti Şam merkez olarak kurdu. Yani İslam devleti artık merkez olarak nereyi seçmiş oldu?
Şah.
Şam. Yani Emevilerin başkenti Şam. Şimdi bu devirde tabii bayağı ciddi fetihler oldu aslında. Sınırlar ciddi oranda e, yani hem Kuzey Afrika'ya doğru ilerledi, e, birçok alana doğru ilerledi. Ama e, bu dönemin en belirgin özelliği bu kadar sınırların genişlemesi değildir Recep. Dikkat, o da şudur.
Nedir hocam?
Emeviler ülkede yer alan, yani İslam devleti içerisinde Emeviler ülkesinde yer alan Müslümanlara ayrımcılık yaptılar Recep'ciğim. Bu acayip meşhur bir olaydır. Yani eğer Emevi ülkesinde yaşıyorsanız, dikkat, Müslümansanız ve Arap değilseniz, mesela Türkseniz, İranlıysanız ya da başka bir Anadolu'dan, Bizans'tan, Rum'dan geldiyseniz ayrımcılığa tabi olurdunuz.
Ki veda hutbesine ters.
Aa, bravo. Veda hutbesine de ters, Kur'an-ı Kerim'e de ters, İslam'ın ruhuna da ters.
Evet hocam.
Emevilerin yaptığı bu iş biraz ırkçılığa kaçtı. Yani aşırı milliyetçilik diyebiliriz biz buna. Arap olmayanlara mesela mevali diyorlardı. Yani onlara bir statü vermişlerdi. Mevali yani köle anlamında kullanıyorlardı.
Hmm.
Hatta bak Şam'da Müslümanlar arasında e, o kadar ayrımcılıklar olmaya başlamıştı ki Araplar kendi camilerine e, Arap olmayanları almıyorlardı bazı yerlerde bile. Hatta camileri bile ayırmışlardı. Bu ne kadar üzücü bir olay.
Evet hocam.
Yani Emeviler devrinde. Yani milliyetçilik had safhaya çıkmıştı. Bu mevali kavramı önemli arkadaşlar. Arap olmayanlara ne deniyor? Mevali. Mevali. Yani köle bir anlamda. Hatta o kadar böyle milliyetçilik şey oldu ki mesela ilk Arap parasını falan bastılar mesela. Kendi Arap parasını kullanmaya başladılar falan. Yani Arapçayı resmi dil ilan ettiler falan. Yani Emeviler birazcık bir İslam'ın bu anlamda vaat ettiği dünya görüşünün heh, tersine hareket etmeye başladı.
Tersine hareket etmeye başladı.
Burada en önemli yeri hala söylemedik Recep.
Nedir hocam?
O da şu. Dört halife devrinde halifeler nasıl seçilmişti?
Hocam çok Cumhuriyete benzeyen bir kurul vardı.
Bravo. Ha, işte ne oldu biliyor musun Recep'ciğim?
Burada yok hocam değil mi?
Emeviler onu da değiştirdi.
Burada nasıl oluyor hocam?
Ne yaptılar biliyor musun? Muaviye, yani Şam valisi demiştim kurucusu Muaviye, kendinden sonra oğlu Yezid'i halife tayin etti.
Ha, direkt babadan oğula.
Ha, babadan oğula geçer sisteme dönüştürdü. Biz buna ne diyoruz? Saltanat diyoruz.
Saltanat.
Yani dikkat, Emevilerle beraber halifelik neye dönüştü? Saltanata. Yani bir krallığa, yani babadan oğula geçen bir sisteme dönüştürüldü. Bu önemli arkadaşlar. O zaman şunu diyebiliriz. Emeviler devrinde iki önemli nokta var. Bir, Emevilerin ırkçılığa varan derecede politikaları. İki, halifeliğin saltanata dönüşmesi.
Saltanat.
Tabii bu ülkedeki bu kadar ayrımcılığın olması tabii birçok kişi de rahatsız ediyordu yani.
Etmiştir.
Mesela Türkler Araplarla temasa geçmelerine rağmen, yani İslam'ı aslında tanımalarına rağmen, belki de Emeviler devrinde İslam'a geçecek olmalarına rağmen geçememişlerdir mesela. Yani aynen ayrımcılık yapan insanın dinini kabul eder misin?
Çünkü zaten ayrımcılık var. Olmaz.
Etmez. Ya bu önemli. Demek ki bu dönemdeki yaşanan ayrımcılıklar mesela ayaklanmalara yol açtı bir. Türklerin İslam'a geçişini uzattı, geciktirdi.
Uzattı hocam.
İki, bunun altını çizelim. İşte bu ayaklanmalardan biri de e, Hazreti Muhammed'in amcası Abbas'ın soyundan gelen Abbasiler var. Onların büyük bir ayaklanması var. Onların çıkardığı ayaklanma neticesinde e, bu Emevi hanedanı yıkıldı Recep'ciğim.
Yıkılıyor.
Yani Emeviler Devleti'nin ömrü yani ya doksan sene ya doksan iki sene o civarda bir şey oldu yani. yüz yıl bile değil. Yani aslında baktığın zaman bir devlet için kısa.
Çok kısa.
Yani bizim cumhuriyetimiz inşallah ebediyen yaşasın. Düşün yani yüz yıl oldu, örnek vereyim. Gerçekten kısa bir süre yani devletler tarihinde. Evet Recep'ciğim, Emevilerin gerçekten çok tarihte ilginç olan bir yönünü de anlatayım sana.
Nedir hocam?
O da ne biliyor musun? Emeviler iki tane büyük ordu kurdu Recep'ciğim.
O zaman düzenli ordu gibi mi hocam?
Tabii tabii ciddi orduları var. Öyle şey değil, bakma yani bu kadar olumsuz söylüyoruz ama ciddi orduları var. Bu orduları Şam'dan ikiye ayırarak yola çıkardılar.
Nereye doğru?
Birincisi arkadaşlar bir harita koyarlarsa İstanbul'a doğru.
İstanbul'a doğru.
Evet, Anadolu üzerinden İstanbul'a doğru. İkinci ordu Kuzey Afrika yönünden Avrupa'ya doğru. Şimdi plana göre bu iki ordu, biri bak Anadolu'dan, Şam'dan çıkacak, Anadolu'ya, İstanbul'a gelecek, öbürü alttan Afrika'dan gelecek, e, İspanya'dan Avrupa'ya giriş yapacak ve ikisi biri sağdan diyelim, biri doğudan, biri batıdan e, Avrupa'yı kuşatacak ve İslamlaştıracak.
Kuşatacak.
Fethedecek yani. Böyle bir plan yaptılar. Ama bu planın gerçekleşmesi için önünde iki tane engel var. Anadolu'ya doğru, İstanbul'a doğru gidenlerin İstanbul'u almaları gerekiyor. Afrika'nın kuzeyinden İspanya'ya doğru gidenlerin ise bugün Cebeli Tarık denen o boğazı almaları ve geçmeleri gerekiyor.
Almalar lazım.
İki kritik yer var. E, Afrika üzerinden gidenlerin işi kolay aslında. O kadar zor değil yani. Geçebilirsin, çok ciddi bir engel yok ama İstanbul'un alınması tam ciddi mesele.
Zor hocam.
İşte Araplar Emeviler devrinde İstanbul'u kuşatıyorlar Recep'ciğim. Hatta bu var ya Eyüp Sultan. Gidiyor, hani camisi var, kabri falan var ya, hani o mesela Eyüp Sultan bu İstanbul'a gelen grubun içinde yer alan kişilerden bir tanesi ve burada e, Bizanslarla savaşırken şehit oluyor ve oraya bir yere defnediliyor.
Evet var hocam.
Sonra Fatih Sultan Mehmet devrinde bugünkü türbesi, camisi falan yapılıyor. Yani o dönemde bayağı bir Arap, Müslüman Arap İstanbul'u alacağım diye e, uğraşırken şehit düşüyor. Bugün e, Recep'ciğim şeye e, Hasköy, onun karşısı Eyüp, Balat, oralara git, böyle küçük küçük türbeler görürsün.
Görürüz hocam.
Hep şey işte yazar işte. Sahabe-i kiramdan işte atıyor kim, isim bilmem kim. Bir sürü böyle Onlar hep o dönemde İstanbul'u almak, oradan da Avrupa'ya geçmek için e, gelen Müslümanlar.
Çok güzel.
Orada hatta birçoğu Hazreti Muhammed'i görmüş falan bile var işlerinde yani.
Çok enteresan hocam.
Aynen burada ama kabirleri burada.
Çok enteresan.
Türbeleri burada. Çok enteresan yani. Neyse öbür gruba geçelim. Öbür grup Tarık bin Ziyad komutasında. Hani Afrika'dan geliyorlardı ya.
Cebel Tarık'a doğru gidiyorlar.
Cebel, e, o Boğaz, hatta Tarık oradan gelir. Karşıya geçiyorlar. İspanya'yı fethediyorlar ve İspanya'da bir devlet kuruyorlar.
Ha, onlar başarıyor.
Neydi Recep'ciğim adı?
Ab, e, Emevi, Endülüs Emevi.
Endülüs Emevi. Heh, arkadaşlar dikkat. Bak buradan giden grup başaramıyor ama buradan giden grup başarıyor.
Başarıyor.
Yani Afrika'dan giden grup başarıyor ve Tarık bin Ziyad komutasında İspanya'ya geçerek o bölgenin büyük bir kısmını fethediyorlar ve orada bir devlet kuruyorlar. Adı Endülüs Emevi Devleti. Endülüs Emevilerin çok önemli bir özelliği var Recep.
Nedir hocam?
Gerçekten İslam tarihinde bence müstesna bir yere sahip.
Ne konuda?
İspanya'da o kadar güzel bir kültür oluşturuyorlar ki Recep'ciğim. Kütüphaneler, saraylar, yani Avrupa'yı Orta Çağ karanlığından çıkartan Endülüs Emevilerin İspanya'da kurduğu kütüphaneler falandır Recep'ciğim. Çünkü bütün özellikle Rönesans döneminde, yani on yedide göreceğiz, on altı on yedinci yüzyıllarda, on beşinci yüzyıllarda e, Avrupa'ya Doğu'nun ilminin, biliminin geçmesi Endülüs üzerinden olmuştur mesela. Yani bu önemli. Yani Endülüs Emeviler gördüğümüzde arkadaşlar ne diyoruz? Bilim, evet, kültür ve bilimde inanılmaz gelişmişlerdir diyoruz.
Kültür.
Hiç İspanya'ya gittin mi Recep'ciğim?
Hocam nasip olmadı.
Barcelona'nın eski adı ne biliyor musun? Barceloni. Arapça ismi.
Barcelona.
Ar- Arapça. Endülüs Emeviler, yani İspanyolcadaki el takısı mesela. Bir sürü yemek, günlük İspanyolca kelimenin çoğu, birçoğu Arapça etkilidir mesela. O dönemden kalır yani. O dönemden gelir daha doğrusu. Evet Recep'ciğim, gelelim Abbasilere.
Abbasiler kim hocam?
Recep'ciğim, Abbasiler şu. Aslında Hazreti Muhammed'in amcası Abbas'ın soyundan gelen, Emevilerin içinde yaşayan ama daha sonra dikkat, Emevilere isyan edip Emevi devletini yıkan ve Müslümanları Abbasi devleti çatısı altına birleştiren bir devlet.
Hocam Şam'daydık merkezimiz.
Ha, ha bravo. Bağdat'a geçtik.
Bu sefer Bağdat'tayız.
Ha, Bağdat yani artık Abbasiler devrinde Müslümanların diyelim o zamanki İslam devletinin başkenti Bağdat oluyor.
Bağdat.
Evet oluyor Recep'ciğim.
Peki hocam nasıl seçiliyor?
Ha.
Şu an bir saltanat vardı.
Ha, bravo Recep'ciğim. Aynen devam ediyor saltanat sistemi Abbasiler devrinde.
Emevilerde olduğu gibi.
Ama şimdi sıkı dur. Abbasilerin Emevilerden çok ciddi bir farkı var Recep'ciğim.
Nedir hocam o?
Abbasiler Emeviler gibi ırkçı, aşırı milliyetçi bir politika izlemiyorlar. Bütün Müslümanlara hoşgörüyle davranıyorlar. Arkadaşlar burası acayip önemli.
Çok güzel. Çünkü zaten sorun oydu hocam.
Yani aynen sorun oydu. Yani o sistemi tamamen terk ettiler.
Kaldırıyorlar.
Ve ne oldu biliyor musun? Abbasi devrinde İslamiyet'in toplumlar nezdinde yayılma süreci arttı.
Kabul hızı arttı değil mi hocam?
Bunların başında Türkler geliyor. Bak buranın altını çizelim.
Aa, biz o dönem mi hocam?
Türklerin İslam'a girişleri bu dönemdedir. Yani evet, yani yedi yüz ellili yıllardan sonradır.
Abbasiler.
Yani sekizinci yüzyılın ortaları itibariyle. Mesela bir örnek vereyim. Abbasilerle Çinliler Orta Asya'nın hakimiyeti için bir savaşa giriyorlar. Savaşın adı Talas Savaşı. Bu savaşta Türkler Abbasileri destekliyorlar. Bak bu var ya onlar için bir hayat öpücüğü adeta Abbasilerle. Yani Türk Abbasilerin İnsanlara uyguladığı bu hoşgörü politikası bir anlamda Türklerin kalbini çalmış olmalı ki Türkler hem çıkarları gereği hem de bu anlattığım durumdan dolayı Abbasi'ye destek oluyorlar ve Çinlileri Orta Asya'dan şutluyorlar.
Çok güzel hocam.
Ta öbür tarafa. Yani bir anlamda bir anlamda Türklerle yani Abbasiler e, omuz omuza.
Hoşgörü işte dost kazandırmış.
Dahası bak bitmedi. Recep'ciğim, Abbasi ordusunun içinde köşe başındaki bütün komutanlar, en kritik yerdeki bütün komutanlar Türkler. Evet, dikkat. Yani Abbasi ordusunu yönetenler Türkler.
Türk.
Bu önemli nokta. Yani dolayısıyla Türklerin İslam'a girişi bu dönemde bu örneklerle de görmüş olduğun gibi acayip derecede hızlanıyor.
Hızlı.
Hatta yetmiyor. Abbasiler Türkler için özel şehirler bile kuruyorlar Recep'ciğim. Avasım ve Samarra diye. Duydun mu Recep hiç?
Hocam Samarra'yı duydum.
Samarra bu. Lada Samara var. Onu, <laughs> sen onu duymuşsundur ya.
<laughs> Doğru hocam. Nerede hocam bunlar?
<laughs> Samarra bizim Bağdat'ın, başkent Bağdat'ın yüz kilometre kadar kuzeyinde bir şehir. Aslında önce orası yani bir yerleşim olan bir yerde ama şöyle bir durum olmuştu. Türkler tabii çok iyi ata biniyorlar. Muazzam ok kullanıyorlar. Ee, Bağdat sokaklarında mesela ata biniyorlar falan ama işte sıkıntı oluyor yani halk.
Sıkıntı oluyor.
<laughs> Tabii Araplar biraz daha dingin yaşamayı sevdikleri için e, bizimkiler tabii daha böyle bir yani göçebe kültürden geliyor, daha hareketli.
Hareketliler.
İşte duvarları falan <laughs> yıkıyorlarmış falan. <laughs> Öyle anlatılıyor kaynaklarda. Yani Arap sokakta diyelim hızlı at kullanıyorlar mesela. <laughs> İnsanlara çarpıyorlar falan. Demiş ki Bağdat'taki halife, abi olmaz demiş. Türkleri buradan alalım demiş.
Evet, Türklere bak.
Ama atsak da atamayız abi, adamlar acayip işe yarıyor. Bizim için savaşıyorlar. Ee, en iyisi bunlara demiş özel bir şehir kuralım. Böyle aynen, aynen öyle bak.
Yolları geniş.
Recep, Samarra'yı kuruyorlar. Devasa yollar yapıyorlar bizim otobanlar gibi. Türkler rahat rahat <laughs> gidip gelsinler diye.
Gidip gelsin diye.
O, o bölgede yaklaşık iki bin tane Türk askerinin Samarra bölgesine yerleştirildiğini biliyoruz. Yani orada askeri yeteneklerini bir anlamda kullanabilsinler. Yoksa <laughs> yani meydan boş yani.
E, ok mok istediği gibi atabiliyor. Aynen öyle hocam.
Aynen. Sonra bir de Avasım diye bir yer var. Bugünkü Adana, Mersin taraflarına. Tam orası şey Recep.
Onlar sanırım hocam biraz daha hareketlilerdi. Biraz daha uzağa atmışlar onları.
<laughs> Gidin demişler oraya. O da ne biliyor musun Recep? Avasım aslında tam Samarra gibi değil. Avasım Bizans'la Abbasi arasında sınır.
Ha, sınır.
Bak onu arkadaşlar gösterelim haritada. Tampon bölge gibi. Oraya da bizim Türkleri yerleştiriyorlar.
Ki bir şey olmasın.
Aynen. Oradan bir taarruz, bir akın olursa aman Türkler bizi koruyun gibi. Yani anlayacağın Abbasiler devrinde Türkler askeri kabiliyetleriyle bir anlamda e, öne çıkıyorlar.
Evet hocam.
Artı Abbasiler devrinde gerçekten önemli bir olay daha var Recep'ciğim.
Ne oluyor hocam?
O da Beytül Hikme. Dikkat. Beytül Hikme.
Ne hocam bu?
Recep'ciğim bu ne biliyor musun?
Kitap gibi.
Beyt ne biliyor musun? Beyt.
Dize.
Dizi mi?
Dize dize.
Çocuklarınız okula gitmeden eğitim alabilirler mi?
Okula gitmeden eğitim alınır mı sucuk? Laboratuvara girmeden sucuk olur mu? Bizim sucuklarımız öyledir. Afyon sucukları.
Şiir gibi.
Ha beyit o. Bu beyt ev demek Arapça.
Ha, beyt.
Beytül Hikme, hikmet evi yani bilgi evi anlamında bir yer. Bağdat'ta kuruluyor.
Üniversite mi?
E, bravo. Üniversite gibi akademi böyle ama aynı zamanda tercüme evi, dikkat, Yani ne demek tercüme Recep?
Geliyor hocam, çeviriyoruz.
Ha, mesela Beytül Hikme'de bir akademi düşün, üniversite gibi düşün. Tercüme evi bölümü var mesela. Diyelim Yunanca, eski Yunanca eserler Arapçaya çevriliyor. Aristo'nun, Platon'un falan eserleri ve bilim, eski Yunan'ın bilimi, felsefesi Beytül Hikme kanalıyla Abbasilere geçiyor.
Abbasilere geliyor.
Orada tercümeler yapılıyor ve Müslümanlar dünyaya açılıyorlar bu Beytül Hikme sayesinde. Yani arkadaşlar dikkat. Beytül Hikme'yi gördüğümüzde burası bir tercüme evi, bir bilim evi, bir düşünce evi. Dikkat. Yani bilim ve kültürün ana üssü diyebiliriz.
Süper hocam.
Evet.
Abbasiler ve Emeviler.
Recep bu arada Abbasiler bayağı uzun yaşıyor. Yani bin iki yüz ellilere kadar falan yaşıyorlar. Bayağı uzun yaşıyorlar.
Hocam devlet gibi devlet. Emeviler çünkü doksan iki yıl falan gitmişti.
Aynen doksan sene gibiydi. Bunlar beş yüz yıl yaşıyorlar yani. Rahat.
Ama hocam işte demek ki insana değer verince öyle oluyor.
Aynen.
Hocam süpermiş. Bir sonraki videoda biz ne işliyoruz?
Recep'ciğim bir sonraki videoda Türklerin İslam'a geçişi.
Çok güzel arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.